Arkadaşlar videoya geçmeden önce aranızdan bir kişiye Valorant altın V P'yi vermek istiyorum. Yapmanız gerekenler videoyu beğeniyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz ve yorumlar kısmına katılıyorum haricinde bir yorum yapmanız yeterli. Şimdi isterseniz videomuza geçelim.
Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Acer. Bugünkü videomuzda sizlerin karşısında arkadaşlar bugün V P bakkalın üzerinden random V P alacağız. Ama videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar öncelikle sitemize yepyeni ürünler eklendi. Siz de hala da bakmadıysanız açıklama kısmına bırakıyorum. Ucuz ve güvenilir V P'nin adresi V P bakkalın abi. Sitenin güvencesi olarak da arkadaşlar site bana ait, güvenilir bir şekilde bütün alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar sitemize yeni eklenen ürün olan, geçen videoda denemiştik, bin iki yüz V P gelmişti. Bu videoda gayet kâra geçmiştik. Bu videoda aynı şekilde biliyorsunuz ki V P'ler biraz değişti. Mesela bin iki yüz V P oyundan kalktı. Onun yerine bin V P alınıyor. bin sekiz yüz sonra geliyor. O yüzden arkadaşlar bize de V P'ler güncellendi otomatikmen. Onu bir sıkıntı yapmayın arkadaşlar. Öncelikle onu bir söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar Valorant V I P Random V P on dört bin V P çıkma ihtimali yüzde altmış dokuz. Bu ürün arkadaşlar zararına eklenen bir üründür. Yani yüz on liraya arkadaşlar on dört bin V P çıkma ihtimali en yüksek olan ürün budur arkadaşlar. Ayrıca ekstra şanslar da alabiliyorsunuz. Ürün yirmi dört saat içerisinde sizlere teslim ediliyor arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar kodlar tamamen rastsal ve adil bir şekilde dağıtılıyor. üç yüzden fazla da başarılı satışı arkadaşlar geride bıraktık. Ürün nasıl gireceğiniz de burada gözüküyor arkadaşlar. Ama ben bunu hemen şöyle bir sepete ekliyorum. Burada arkadaşlar önemli olan kısım e-posta adresinizi doğru yazmanız. Çünkü arkadaşlar sipariş e-posta adresinize geliyor. E-posta adresinizi o yüzden doğru yazmayı kesinlikle unutmayın. Ben mi şimdi arkadaşlar bu bilgileri doldurayım. Bunu alayım. Benim mailime gelsin, tekrardan geleyim. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi henüz bir sipariş daha gelmedi. Bakalım arkadaşlar kaç dakika içerisinde gelecek. Ve arkadaşlar şöyle bir iki dakika geçtikten sonra V P Bakkal'ın Gmail'inden bana kodum geldi arkadaşlar. Bu arada diyeceksiniz sipariş arkadaşlar otomatik bot tarafından teslim ediliyor. O yüzden e, dakika saat yoğunluğa göre değişmekte, haberiniz olsun ve tamamen rastgele geliyor. Bu mesajda arkadaşlar otomatikmen geliyor hatta. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler, V P kodunuz yine bekleriz demiş arkadaşlar. Şöyle şuradan V P kodumu alıyorum. Hemen bir oyuna geçiyorum. Şöyle arkadaşlar oyun kısmına geçtik. Şu anda gördüğünüz gibi hesabımızda üç bin doksan dokuz Valorant points var. Şöyle Valorant logosuna tıklıyorum. Buraya abi kodumu yapıştırıyorum ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bin Valorant points geldi. iki yüz elli lira değerinde Valorant points geldi. Gayet gayet iyi abi. yüz liraya aldık biliyorsunuz. iki yüz elli liralık Valorant points bana ulaştı. Gerçekten mükemmel abi. dört bin V P mi oldu? Şöyle bir gece pazarımı da bir inceleyeyim sizlerin karşısında. Abi bu, bu sopa ne kanka, bu yani sopa yerine daha güzel bir şey gelemedim bıçak olarak arkadaşlar, ben anlamıyorum. Bayağıdır da arkadaşlar oyuna girmiyorum. Yeni ajan majan eklenmiş. İsterseniz arkadaşlar deneriz ilerleyen zamanlarda. Arkadaşlar like'lar az geliyor. Bu videoya bir yüz elli like bekliyorum sizlerden. Bastırın like'ları. Biz de arkadaşlar daha sık gameplay'li videolar atalım. Bu videoya mesela yüz like gelirse abi gameplay'li videolar atacağım. Bu arada bakın muazzam güzel. Phantom Afet Ghost falan gelmiş. Anomali seti gelmiş arkadaşlar oyuna. Ve ilk anomali de gelmiş galiba. Bu ne oğlum, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar bakacağım. Bütün anomaliler birleşerek satılıyor. Öyle dokuz bine geliyor. Hmm. Bu ne lan? Anomali kelebek bıçak falan diyor. Bakalım arkadaşlar şöyle.
Böyle bir bıçakmış hocam. Güzelmiş ama kelebeğim var, o yüzden almayacağım. Ben kelebeği arkadaşlar sevmiyorum, o yüzden almayacağım. Oğlum buga mı girdi? Hatıralar geçildi diyor. Champions var arkadaşlar ekranda. Arkadaşlar şuradan ben hatta şöyle Anomaly Vandal'ımı çekmek istiyorum abi. Şöyle herkes çok güzel demiş. Savaş biletinde hiç ilerlemedik. Kasmam gerekiyor savaş biletini. Daha yirmi beş gün var, kasarız. Hatta öncesinde savaş biletini alıyorum. Sonrasında da arkadaşlar buradan Anomaly Vandal'ı abi bir çekiyorum ben şöyle hemen gördüğünüz gibi. Anomaly Vandal'ı kullan diyorum. yirmi şeyimiz var. Radiant'imiz var. O yüzden fullleyemeyeceğiz galiba tahminimce. Abi şöyle ses efektlerini açalım. Animasyonunu açalım. Ee, özel bitirişini açamıyoruz. Ona da açacağız arkadaşlar bir şekilde. Şöyle hemen bir poligonda az çok bakalım ya skinimize. Abi şöyle poligonumuza geçtik ve gördüğünüz gibi Anomaly Vandal bitiriş hariç her şey var. Ve gayet sesi olsun, şeyi olsun arkadaşlar. Şunu sınırsız cephaneyi bir değiştirelim bakalım bir rüle adına. Bence gayet güzel arkadaşlar. Şöyle bakalım bir animasyona da bakın. Bakalım şöyle hatta size bir zordan yirmi beşimi her zamanki gibi arkadaşlar vurmak istiyorum. yirmi beş falan vuramayız da bu eğimle.
O arkadaşlar bu şakaydı. Küçük bir şaka, hani anlarsınız.
Şimdi o zaman arkadaşlar bir yirmiyi şöyle ucundan vurmak istiyorum. Bakalım iki oldu, üç oldu, gel bakalım dört oldu, beş oldu, altı oldu, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şöyle arkadaşlar gayet güzel yirmi iki vurduk otuzda zor modda. Poligonda yenilenmiş arkadaşlar. R G X Karambit'i de bu sitedeki random V P'lerden aldım. Aynı şekilde Anomaly Vandal'ı da buradan aldım. Arkadaşlar siz de hala ucuz V P'nin adresi V P bakkalına denemediyseniz deneyebilirsiniz. Onun dışında farklı ürünlerimiz de sitede mevcut dediğim gibi. Bütün daha da ürünler eklenecek arkadaşlar sizin desteğiniz çerçevesinde. Neyse arkadaşlar çok da uzatmanın bir anlamı yok. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Yorumlar kısmında da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Diyorum gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev ya.